Arkadaşlar merhaba. Tekrardan pckolik mağazasındayız 6 ay sonra. İlk bilgisayarı topladığımda yorumlarda herkes bana dedi ki Elayja neden 4070 ekran kartı topladın? Zaten şurada çok kısa bir süre kaldı 5070'in çıkmasına dediniz.
Evet.
Ben de PCKolik'te marketing sorumlusu Arif'i aradım. Dedim ki Arif beni kandırdın mı?
Hayır abi, tabii ki de.
5070 çıkıyormuş kardeşim dedim.
<laughs>
Sen rahat ol abi, ben de dedi çıkınca haberleşiriz dedi. Bugün tekrardan pckolik mağazasındayız.
Abi tekrardan hoş geldin mağazaya.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah canım, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim abi, sağ olasın.
Bugün 5070'li daha da bir canavar bir önceki sisteme göre.
Tabii. Tabii tabii.
Sendeyiz Arif. Ne yapıyoruz? Ne aldık? Ne koyduk bu sisteme?
Abi şimdi şöyle, ekran kartını başlıca değiştirdik biz burada.
Tamam.
4000 serisi bir ekran kartı vermiştik sana, burada DLSS teknolojisi vardı. Biz sana burada 5070 Ti Asus 5070 Ti Prime serisi bir ekran kartı verdik ve 16 GB'lık bir ekran kartı verdik.
Hı hı. Bir önceki kaçtı?
O da 16 GB ama o da 4000 serisinin 16'sıydı.
Yani şimdi burada 4070'ti, 16'ydı, 5070 oldu, 16 oldu.
Aynen öyle. Ya aslında şöyle, teknolojiler çok değişiyor.
Arif ne değişiyor burada?
Çünkü burada DLSS 3 kullanıyorduk.
Evet.
DLSS 3'ten DLSS 4'e geçtik. Burada yapay zeka olarak çok ve çok artış sağladık abi.
Performans artıyor. Hı hı.
Yapay zeka olarak alacağın FPS değerleri senin burada çok fazla artışa sağladı. Yani ortalama bir 100 FPS içerisinde sen bu DLSS'i açtığında alacağın FPS 300, 350, 400 oyundan oyuna değişiyor aslında burada.
Şimdi 400 dedin.
<laughs>
<laughs> LoL'de kaç FPS alırım ben sana bu soruyu sorayım.
Abi şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim ki sana.
5000 alır mıyız abi? Ben 5000 almak istiyorum.
LoL'de 5000 çok zor abi. Drop yersin, oynayamazsın açıkçası.
<laughs> Evet.
LoL'de oynaman için burada bizim kullanmış olduğumuz bir iki aslında ana parça işlemcimiz burada. Abi sana öyle bir işlemci verdim ki canavar gibi bir işlemci verdim burada. Bak hemen sana bunu burada göstereyim. Ryzen 7 7700X 4.5 GHz boost hızı var.
Hı hı.
40 MB ön belleği var. 8 çekirdeğe sahip. Yani sen bunu LoL oynadığında 5000 FPS almazsın ama sana bu oyun ya bu verdiğim işlemciyle sen bu oyunu çok top seviyede oynarsın. Ki zaten LoL'ü de çok fazla 2K'da, 4K'da ya da full artı full'de oynamıyorsundur diye düşünüyorum.
Evet. Ön bellek dedin, 40 megabit dedin, o dedin. O zaman ben de bildiğim yerden sorayım.
Evet. Sor abi.
Bunlar darboğaz yapar mı?
Yapmaz abi. Darboğaz yapmaz.
Yapmaz mı?
Ben onu öngördüğüm için sana burada 5070 Ti 16 GB'ı verdim.
Ben anlamıyorum. O darboğaz muhabbeti çok konuşuluyor ya.
Yok abi yapmaz.
Ben de dedim sorayım.
Hiç merak etme. Ya <laughs> öyle bir işlemci, böyle bir ekran kartını birleştirdik ki gerçekten alacağın performans ve verimler burada çok ve çok arttı senin.
Bilgili gibi gözükelim videoda. Hı hı.
Ki zaten sen yayın içerisinde sadece LoL tarzı oyunlar oynadığın için yayın dışı elbette başka oyunları oynayacaksın.
Aynen.
Bunun için de sen ekran kartını aldığında artık 2K teknolojini çok rahatlıkla oynayabileceksin bu şeyle, ekran kartıyla birlikte.
Hı hı.
Sen normal bir 1920-1080 kullandığında darboğaz yaşayacaksın. Çünkü bu ekran kartı çok ama çok güçlü bir ekran kartı.
Hı hı. Evet.
Senin de bunu beslemen için 2K'lık bir monitöre ihtiyacın var.
Monitör lazım. Evet.
2K'la kullandığın zaman ya diyeceksin ki ben daha önce ne oynuyormuşum, şimdi ne oynuyorum? Çünkü DLSS 4 teknolojisi burada gerçekten çok güçlü ve güçlü bir teknolojiye sahip.
Burada bizim sıkıntımız şu. Biz LoL'cular olarak abi 27 inç monitörü büyütme, 32'ye çıkma, 35'e çıkma, işte ne bileyim 40'a çıkma, 2K'ya geçme, 1080 falan da.
Abi sen bunu alıyorsun ya, senin artık böyle bir derdin yok.
Hı. Her türlü yürür gider diyorsun.
Senin işin bitti abi, her türlü yürür gider bu çünkü. Zaten bu ekran kartında refleks teknolojisi olduğu için sen burada mesela mouse ve klavyelerde gecikme yaşıyorsun ya.
Hı hı.
Bu teknolojiyle birlikte senin bu gecikmen de bitiyor ya. Hani son saniye ulan tuşa bassaydım da vursaydım ölseydim mevzuları bu teknolojiyle birlikte kalkıyor tamamıyla.
Bu direkt kapatıyor diyorsun yani konuyu.
Tabii abi hiçbir şekilde MS gecikmesiymiş, bu gecikmesiymiş hiçbir şekilde yaşamıyorsun. Ki zaten bu ekran kartı dediğim gibi çok güçlü bir ekran kartı olduğu için Asus Prime 5070 Ti 16 GB seni çok rahatlıkla uzun süre götürecek bir ekran kartıdır.
O da iyi değil abi ya.
Asla
Ya suç atacak hiçbir şey kalmıyor şu an senin bu anlattığında.
abi gerçekten çok ama çok güçlü.
Oyun dondu, lag girdi, mouse kastı.
Yok abi onlar kalktı artık.
Tıkladım mouse yan ekrana kaydı falan.
<laughs> Maalesef abi artık onlar kalktı.
Hepsi bitti. Geçmiş olsun.
Çünkü bununla birlikte şöyle bir durum da var. Aynı zamanda sessiz fan özelliğiyle birlikte sen hani kasa senin aşağıda ya da yukarıda duruyordur, tam onu bilmiyorum.
Hı hı.
Aşağıda vu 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 diye bir ses çıkmayacak. Çünkü çok sessiz bir çalışma olduğu için fanları içerisinde silent özelliğiyle birlikte burada sessiz bir ekran kartı ve çok güçlü bir ekran kartını hissetmiş olacaksın.
Ben onu duymuyorum zaten. Evet.
Ki zaten kendisi de çok ama çok şık bir görünüme sahip.
Burada bu arada hiç ses yok.
Tabii.
Ama benim zaten bunların sesini bastıracak bir iki tane havalandırmam var. 3 paket sigara içtiğim için günde. Bir şey kaçırdım bu arada değil mi?
Maşallah.
Dedin ki sadece LoL oynuyorsun. 6 aydır yayınlara gelmemişsin Arif'ciğim. Alacağın olsun kardeşim. <laughs> Yayınlarda LoL harici oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Siz biliyorsunuz.
<laughs> Tabii de Raşit abi sıklıkla takip ediyorum.
Arif full YouTube'dan takip etmiş. Hiç gelmemiş yayınlara.
<laughs> Zamanımız kalmıyor abi PCKolik'ten.
<laughs> Sen de haklısın. Şimdi ekran kartını konuştuk.
Tabii.
İşlemciyi konuştuk. Anakartımız nedir Arif?
Abi şimdi böyle bir anakart veriyorum ki ben sana hem işlemcini doyurabilecek güçlü bir anakart veriyorum.
Evet. Hı hı.
Hem de ekran kartında PCI Express Gen 5 slotu olduğu için her ikisinde de hiçbir şekilde veri kaybı yaşamadan mükemmel bir sonuç alacaksın. Burada Asus Prime B850 Plus Wi-Fi kullandık.
Hı hı.
Farkındaysan Wi-Fi özelliğini sana burada ekstra ekstra bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü sen LoL oynuyorsun. Yarın bir gün elektriğin kesilebilir, internetin gidebilir. Bu tarz durumlarda Asus'un şöyle bir hemen aparatı var aslında. Size direkt bunu böyle gösterebilirim abi.
Hı hı.
Bu hem Bluetooth özelliğine sahip hem de Wi-Fi özelliğine sahip. Sen internetin mi gitti? Hiç sorun değil. Açıyorsun mobil verini, bilgisayar, telefonu buna bağlıyorsun. Oyununa kaldığın yerden devam edebiliyorsun. Bu da böyle güzel bir aparat.
Peki kaça kadar destekliyor bu Wi-Fi?
Abi şimdi şöyle, bunda Wi-Fi 6E olduğu için kaça kadar destekleme mantığı değil de senin burada internetin hızı çok önemli. Sen bunu ne kadar paylaşabilirsen bu da o kadarını karşılayabiliyor. Yani senin burada yani <laughs> tabii hiç girmeyelim abi.
Zaten Türkiye'de alacağımız internetin çok çok üstüne zaten. O yüzden oralara girmeyelim. Anladım. Her türlü kafi diyorsun.
<laughs> Tabii.
Okey.
Abi sana burada anakartın birçok özelliğini anlattım. Aynı zamanda bu anakartın MOSFET soğutmaları çok güçlü ve çok kalın.
Hı hı.
Yani bu rahatlıkla senin soğutmalarında bir sorun yaşamazsın.
Hı hı.
Abi bu anakartın en güzel özelliklerinden bir tanesinin 4 RAM slotuna sahip olması.
Şimdi ben sana burada 2x24 veriyorum ama sen yarın bir gün bana dedin ki Arif benim RAM'lerim yetmiyor.
Bir dakika, 2x24 mü?
Evet, 48 GB sen RAM kullanıyorsun burada.
Bir dakika, eskiden şeydi 4 4 8 8 16 16.
2x16 idi. Evet. Teknoloji çok gelişti abi.
Öyle oluyor mu artık?
Tabii. 2x24 verdim ben sana ve 48 GB'lık bir RAM kullanıyorsun. Yarın bir gün bana aradın, dedin ki Arif bu RAM bana yetmiyor.
Hı hı.
Ben sana hemen buradan bir dual kit daha gönderiyorum. Sen onu da takıyorsun. Çünkü bu anakart 256 GB'a kadar RAM kapasitesine sahip ve sen bunu yine kesintisiz bir şekilde daha güçlü bir şekilde kullanacaksın.
Yani 48 48 takıyorum.
Aynen öyle ve devam ediyorsun yoluna. Hiçbir şekilde kaybetmiyorsun abi.
Enteresan. İlk defa böyle bir şey duyuyorum bu arada. Gerçekten enteresan.
<laughs>
Hep çünkü alışmışım 8 8 16 32 diye 64 diye ilerlemesine.
8 8. Onlar artık eskide kaldı abi.
Evet.
RAM'ler geliştikçe, teknoloji geliştikçe burada artık RAM'ler 2x24'e, 2x32 <laughs> yok abi.
Bizi trollemiyorsun değil mi? 48 GB RAM var diye millet gülmesin mi? <laughs> Okey.
2x32'ye kadar çıktılar yani. Sana öyle söyleyeyim.
Tamam.
64 GB'a kadar kullanabiliyorsun. Teklerde bile öyle var. Bundan sonraki aslında sana diğer anlatacağım güzel özelliklerden bir tanesi SSD senin burada.
Güzelmiş. Hı hı.
SSD slotların 3 tane var burada. Bir tanesi PCI Express Gen 5 slotuna sahip. Burada kesintisiz bir veri gücü sağlıyorsun. Diğer her iki tane de var. Yani yarın bir gün bana dedin ki gene aynı şekilde RAM'de yaşadığın mevzu burada SSD'de yaşıyorsun.
Hı hı.
Ben depolamayla baş edemiyorum. Bana diyorsun ki Arif bir SSD daha gönder. Abi okey diyorum, ben sana bir tane daha gönderiyorum. Sonra yarın bir gün beni bir daha arıyorsun. Abi Arif diyorsun yine yetmedi. Ben sana bir tane daha gönderiyorum abi. Yetmiyor. 3 tane sen SSD ile birlikte sen bu anakartı kullanabiliyorsun.
Mükemmelmiş. O zaman artık videoları çekerken 3 günde bir silmeme gerek kalmayacak.
Abi kesinlikle gerek kalmayacak.
Sabahtan akşama kadar çekeyim. Ay sonunda ya da 3 ayda bir.
Stoklayabilirsin. İstediğin kadar stoklayabilirsin. Herhangi bir sorun olduğunda bana bir telefon kadar uzağındayım.
Peki bir şey soracağım Arif.
Tabii.
Şimdi buna 3 tane SSD'yi taktık.
Tabii.
İşte 48 GB RAM'ini taktık. Bunu taktık. İşte her şeyini taktık. Şu an bilgisayar canavar gibi.
Tabii canavar gibi şu anda.
SSD'ler fullense kasma yapıyor mu?
Abi kasma yapmaz ama belli bir yerde sonra artık boşaltman gerekiyor ama ben sana burada kasmaması için, fullenmemesi için sürekli sana zaten 2 TB da gönderirim, 4 de gönderirim, 8 de gönderirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani sen hiç dolum hissiyatını yaşamazsın bile yani. Sen öyle bir işte veri kaybı
Yo, benim burada öğrenmek istediğim şeydi. PC'nin kaldırma kapasitesi. Yani doldursam da hiçbir sıkıntı yok diyorsun yani.
abi hiçbir sorun olmaz. Hiçbir sorun olmaz. Zaten dolduracağın kadar da çok fazla kullanacağını düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Zaten herhangi bir dolum oldu mu ben sana 2 de göndereceğim, 4 de göndereceğim. Yani hiç aklın böyle şeylere, ufak tefek şeylere hiç takılmasın bile.
Sıkıntı yaşamayacağız. Anladım. Anladım. Teşekkür ederim.
Şimdi RAM kısmını anlattım sana. RAM'de burada kullanmış olduğumuz marka Corsair'ın 2x24 modeli abi.
Tamam. Bu arada kasanın içindeki RGB'li olanlar değil mi?
48 GB'lık. Evet. Evet, RGB'li modeli abi.
Çok güzel gözüküyor bu arada RAM'ler. Evet.
Tekrardan demiş olduğum gibi 48 GB, 6000 MHz, CL30 gecikme seviyesine sahip.
Hı hı. CL'i düşükken daha hızlı oluyordu.
Tabii kesinlikle ve burada 6000 MHz'lik olması da abi.
Öğrenmişim değil mi? <laughs> 2 dakikada öğrendim.
<laughs> Evet abi, hızlı kapışlar. Şimdi senin RAM'lerinin burada 6000 MHz yazdığını sen de gördün.
Hı hı.
Sen bunları Expo modunu açtığın zaman 4800'den 6000'e bir anda çıkmış olacak. Ki senin burada performansın ciddi bir şekilde katlanmış olacak. Ve bunlar evet.
Evet, ikisini de birden açtığım zaman.
Ve bunlar tek kit değil, dual channel olarak çalışacak. Tek çalışsaydı 64 bit, çift çalıştığı için 128 bit olarak sen burada veri kaybı yaşamadan aslında bu performansı çok ciddi bir şekilde hissedeceksin.
Hı hı.
Ya RAM'in bilgisayarda kullandığı şey CTRL Alt Delete dediğim zaman orada bellek diyor ya.
Aynen öyle.
RAM o değil mi?
Aynen öyle o abi.
Bazen o %70-80'lere çıkıyor. Orada virüs yemiş oluyoruz değil mi? O da 16 GB'dan 32 GB'dan falan oluyor.
Aynen öyle abi. Sen o yüzden aslında ya virüs yeme değil.
40. Hı hı.
Senin aslında her zaman burada kullanmış olman gereken her zaman dual channel çalışman çok daha mantıklı. Ki burada bit yolların zedelenmediği sürece yani tek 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 olarak değil de çift olarak çalışırsa çok daha performans yani öyle böyle katlanmayacak.
Hı hı.
Ben sana onu öyle söyleyeyim ki bu zaten <laughs> ki bir de bu zaten megahertz kısmında oyun içinde de etkili bu arada.
Zaten ilk defa 6000 MHz RAM kullanacağım hayatımda.
Yani sen FPS diyorduk ya 5000 FPS'ler, 10.000 FPS'ler.
Aha, aha.
Burada bunların da katkısı çok fazla var bu arada.
Süper.
Abi sana az önce SSD'den bahsettim. Şimdi ise Corsair MP600 Pro NH modelini kullanıyoruz burada.
Hı hı. Hı hı.
PCI Express Gen 4'e sahip burada kendisi.
Hı hı.
Okuma yazmamız olarak 7000'e 5700. Ki sen burada veri aktarımı yaptığında, dosya yükleme yaptığında burada okuma yazmamız uçuyor.
Uçuyor.
Yani durduramıyorsun hiçbir şekilde bunu.
Uçuyor. Evet.
Ki sen burada veri kaybı yaşamadığın sürece senin de aslında işin biraz daha kısa düşmüş oluyor. Nasıl olsa diyorsun ki
Ben sana bununla ilgili bir şey söyleyeyim mi? Eğer doğruysa sen beni yönlendir. Ben şimdi fiber internete geçtikten sonra indirmeye çalışıyordum ama orada yazma muhabbeti var ya işte indirirken işte Steam'den vesaire herhangi bir platformdan.
yazma, evet. Aynen öyle. Abi bunlar artık devreye giriyor ve sen performans hiçbir şekilde kaybı yaşamıyorsun.
Bununla tam performans alacağım. Evet.
Ki senin altyapın da yeterliyse sen bunlarla birlikte bunlar birbirine uyum sağladığı an abi su gibi akıyor.
Evet. Yani diyorsun ki fiber internetin varsa ama bu yoksa.
Biraz zorlanacaksın abi.
Evet.
Onlar da hani ona göre zaten ben de senin zorlanmaman için burada Corsair MP600'ü tercih ettik. Okuma yazmamız gerçekten çok yüksek ve senin yani ihtiyaçlarını çok fazlasıyla karşılayacak burada.
Eyvallah. Evet.
Tabii bu kadar parçayı anlattık.
Arif kasayı anlat. Kasa çok güzel.
Evet, şimdi sıra kasaya geldik abi.
Kasaya aşık oldum.
Burada kasamız First Pillar'ın RT7 dijital modelini kullanıyoruz burada.
Hı hı.
Hava akışı olarak gerçekten çok ama çok güçlü bir hava akışına sahip. Alttaki 3 tane fanın reverse plate olması buradan direkt ekran kartını vuruyor. Ekran kartının da çalışması aynen öyle abi.
Hı hı. Aşağıdan içeriye alıyor yani değil mi havayı?
Direkt yukarı ekran kartını vuruyor, işlemciye vuruyor.
Hı hı.
Buradaki senin sıcaklık değerin çok düşmüş oluyor. Ki ekran kartın ne kadar geç çalışırsa uzun ömürlü bir şekilde sen bunu kullanabilirsin. Ekran kartları ortalama 55 ile 60 derece arasında devreye giriyor.
Anladım. Hı hı.
Kendi fanlarını döndürmeye başlıyor. Ama burada reverse plate fanlar olduğu için direkt ekran kartına vurduğu gibi zaten o kendini otomatik soğutuyor.
Hiç devreye girmeyecek belki de. Evet.
Eğer çok zorlarsan orada bir nebze de olsa ekran kartı kendini çalıştırmaya başlayacak, diyecek ki Raşit yeter.
Evet.
Biraz tabii 2K mesela abi.
2K LoL oynarsan mesela.
Orada biraz artık zorlamış olursun onu. Kasanın kendinden 3 aşağıda reverse plate, reverse fanları var. Bir de çıkış fanı var burada, yani egzoz fanımız var burada.
Hı hı.
Hava sirkülasyonu olarak gerçekten çok ama çok güçlü bir havaya sahibiz burada. Tabii.
Her gün değişiyor bunlar. Mesela eskiden önde vardı, üstte vardı, altta eskiden şey olurdu.
Tabii hala da var bunlar aslında ama artık görünümlere önem verdiğin için abi ben de böyle bir kasayı sende kullanmak istedim.
Evet. Çok güzel gözüküyor ama.
Aşırı güzel abi.
Evet.
Gerçekten yani kasayı anlat anlat bitmez açıkçası.
Evet.
Tabii biz bu kadar parçayı anlattık, ettik. Peki böyle canavar gibi bir işlemciyi ne soğutacak?
Ne soğutacak abi?
Hemen göstereyim sana abi. Burada First Pillar'ın Thunderstorm TS1 360'lık modelini kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu senin canavar gibi işlemcini buz gibi yapacak. Sen aynen öyle abi.
Sağ taraftaki olan mı?
Zaten fan kısımlarını görüyorsun. Burada 3 tanesini hemen kasanın kendinden hani üst kısmı değil burada yan tarafına koyuyoruz biz burada.
Hı hı. Hı hı.
Çıkışları olduğu için bu şekilde kullanıyoruz. Sen zaten gerçekten hani işlemcinde hiç sıcaklık bile hissetmeyeceksin. Gerçekten çok ama çok güçlü bir soğutma yapısına sahip bu fanda.
Mükemmel olmuş kasa. Arif, sistemi ballandıra ballandıra anlatıyorsun 2 saattir.
Tabii.
Benim burada ağzımın suyu aktı.
<laughs>
Ben alıp eve gidip bir an önce oyun oynamak istiyorum. Peki bizi izleyen adamlar demeyecek mi? Elayja, gitmişsin PCkolik'e. Çok da güzel bir PC toplamışsın.
Diyecekler, derler.
Arif bize bir şeyler çözmedi mi?
Abi senin adının zaten bir sistemi burada bizim sistemimiz üzerinden oluşacak.
Hı hı.
pckolik.com.tr üzerinden Elayja'ya özel hazırlanmış sistemler olarak koskocaman bir ben orada bir görsel yapacağım.
Hı hı.
Sırf senin olduğun bir görsel, kasanın olduğu bir görsel.
Eyvallah.
Zaten izleyenlerimiz de oraya sitemize girdiği zaman, tıkladıkları zaman direkt görselimize orada Elayja için hazırlanmış olan sistemler burada mevcut olacak. Elayja'nın direkt birebir kasasını satın alabilirsiniz ya da kendinize özel Elayja'nın kasası içerisinde kendinize göre konfigüre edebilirsiniz abi. Bu şekilde ben arkadaşlarımıza böyle yardımcı olacağım.
Mükemmel. Mükemmel. Ya bunu yapmasak olmazdı.
Tabii.
Bu arada bu sistem için Corsair'e, Asus'a, First Player'e, AMD'ye hepsine çok teşekkür ederim arkadaşlar.
AMD'ye. Tabii ki. Çok çok teşekkürler.
Pckolik mağazasına da bu arada mutlaka gelmeniz lazım. Ben geçen geldiğimde de bu mağazaya bayılmıştım. Mağazanın ortamı, ambiyansı tam bir böyle gamer odası gibi. Hani odamızda hep böyle RGB'li bir ambiyans yaparız ya. Burası sizi böyle tam o havaya sokuyor. Sonra da Arif'le de denk gelirseniz arkadaşlar burada size mükemmel bir sistem toplar ya da internetten de toplayabilirsiniz.
Tabii.
Ama bu mağazayı İstanbul'daysanız bir kere bile olsa mutlaka gelmeniz gerekiyor. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. 5000 serisi çıkıyor Elayja diyordunuz. Arif'i aradım.
Yardımcı oldum.
5070 Ti'yi de aldık. Arif sağ olsun bize çok güzel bir PC toplamış.
Rica ederim. Ne demek?
Sizi de mağazaya bekliyoruz. Aşağıdaki linklerden de benim sistemlerime ulaşabilirsiniz orada. Yayınlarda, videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.